Gecenin Ucunda yeni tanıtımı yayınlandı arkadaşlar. Gecenin Ucunda dizisinin iş hayatında mutlu olmayıp başkalarını iyileştirmenin peşine düşen Macide'nin kendisini bulmak için çıktığı yola aşkla sınanıp daha önce işlerine kovaladığı bir dünyanın içine girmesini konu alıyor. Gecenin Ucunda dizisinin geçtiğimiz günlerde ikinci tanıtımı da yayınlandı arkadaşlar. Ve üçüncü tanımda artık tarihi net bir şekilde verecekler. Gecenin ucunda dizisinden haberdar olmak için kanalıma abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Hoşçakalın.